Talk Bin Ali, Hicaz bölgesinin doğusunda Yemame'de yaşayan Beni Hanife kabilesine mensuptur. Hicretin ilk yılında miladi altı yüz yirmi ikide kabilesinden Selma bin Hanzale es-Süheymi başkanlığındaki bir heyetle Medine'ye geldiler. Bu kafilede aynı kabileden Müseylemetül Kezzab da vardı. Remle binti Haris el-Ensariye'nin evinde misafir kalan heyettekiler Müseyleme'yi Medine dışında eşyalarının başında bırakarak Resulullah'ın huzuruna çıktılar ve Müslüman oldular. Medine'de kaldıkları sürece de Kur'an ve dini bilgiler öğrendiler. Harç karma işinde usta olan Talk Bin Ali, o sıralarda inşa edilmekte olan Mescid-i Nebevi'nin yapımında çalıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu Hanefi gerçekten harç ustasıymış diyerek onu takdir etti. Medine'de bir müddet kalan heyeti Resulullah hediyelerle memleketlerine uğurladı. Talk bin Ali bin Talk bin Amr, kendisine İbn Ali bin el-Münzir bin Kays bin Amr da denilir. Şöyle de denilir: Talk bin Kays bin Amr bin Abdullah bin Amr bin Abdüluzza bin Suhaym el-Hanefi es-Suhaymi. Künyesi ise Ebu Ali olup bununla ünlüdür. Sohbeti, gelmişliği ve rivayeti vardır. Onun Talk bin Sümame olduğu da söylenir. Bunu İbn Seken de anlatmıştır. Sünen'de geçen hadislerindendir. Onlarla beraber mescidin yapımında çalıştı. Resulullah onun hakkında şöyle buyurdu: Ona yoğrulmuş çamuru harcı yaklaştırın çünkü o daha iyi bilir. Kendisinden oğlu Kays, kızı Halde, Abdullah bin Bedir, Abdurrahman bin Ali bin Sinan rivayet ettiler. Talk bin Ali radıyallahu anh'ten: Medine mescidi yapılırken Resulullah'la birlikte çalıştım. Beni kastederek çamur işini Yemameli'ye bırakın çünkü o sizden daha usta, daha kuvvetlidir buyurdular. Talk bin Ali radıyallahu anh'ten: Medine'ye geldim, Resulullah'la arkadaşları mescidi yapıyorlardı. Onların çalışmalarını beğenmemişim gibi hemen elime küreği alarak çamuru karıştırmaya başladım. Küreği elime alışım ve çalışmam Resulullah'ın dikkatini çekmişti ki, çamur işini Hanifeli'ye bırakın çünkü bu işi o daha iyi beceriyor buyurdular. Talk bin Ali'nin hicretin onuncu yılında Beni Hanife temsilcileriyle beraber Medine'ye gelerek kavmini Resulullah'la son bir defa daha buluşturduğu söylenir. Yemami'ye dönecekleri zaman Resulullah, Beni Hanife temsilcilerine içinde su bulunan bir su kabı matara verdi. Bunu yurdunuza vardığınızda kilisenizi yıkayınız, yerine bu suyu saçınız ve orayı mescit ediniz, yapınız buyurdu.
Bu kilise Kurran'daydı. Kurran denen yer Yemame'de bir köyün adıdır. Beni Hanife temsilcileri Yemame'ye döndüler ve Resulullah'ın buyruğunu yerine getirdiler. Su dolu matarayı Medine'den getiren Akas bin Seleme mataradaki suyu yıkılan bu kilisenin yerine saçtı. Matara kendisinin yanında kaldı. Beni Hanife temsilcileri heyetinde bulunan Talk bin Ali, Kurran Mescidi'nin müezzini oldu. Kilisenin papazı okunan ezan sesini işitince bu hak bir kelamdır ve hak davetidir diyerek oradan kaçıp gitti. Kendisinden oğlu Kays ve Abdurrahman bin Ali bin Şeyban rivayet etti. Hadisi Sünenlerde tahric edildi. Talk bin Ali radıyallahu anh anlatıyor. Allah elçisinin yanına gitmiştik. Bir adam gelip, "Ey Allah'ın elçisi, tek parça elbiseyle namaz kılmak konusunda ne dersiniz?" diye sordu. Resulullah hemen belindeki peştemalı çözdü ve omuzundaki ridasının üstüne koydu, ikisine birden sarındı. Sonra bize namaz kıldırdı. Namaz bitince şöyle buyurdular. Hepiniz iki elbise bulabilir misiniz ki? Talk bin Ali'nin anlattığına göre Beni Hanife heyeti Resulullah'a memleketlerinde bir kilise bulunduğunu söylemiş, ayrıca kendisinden bir miktar abdest suyu vermesini istemişti. Resulullah abdest aldıktan sonra artan suyu bir kırbanın içine dökerek onlara verdi ve memleketlerine vardıklarında kiliseyi yıkmalarını, onun yerine bu suyu serperek oraya bir mescit yapmalarını istedi. Heyettekiler memleketlerinin uzak, havanın da çok sıcak olduğunu, oraya varıncaya kadar bu suyun buharlaşacağını söyleyince Resulullah kırbaya su ilave etmelerini tembih etti. Bunlar Yemame'ye döndükleri zaman kiliseyi yıktılar, yerine abdest suyunu serperek oraya bir mescit inşa ettiler. Bu mescitte Talk bin Ali ezan okudu. Yine Talk bin Ali'nin belirttiğine göre kilisenin rahibi ezanı işitince onun hak söz ve gerçek çağrı olduğunu belirterek oradan ayrıldı, bir daha da geri dönmedi. Resulullah'ın yanında bulunduğu sırada Talk bin Ali'yi bir akrebin soktuğu, Resulullah'ın ona okuyup akrebin soktuğu yeri mübarek elleriyle meshettiği zikredilmiştir. Talk bin Ali radıyallahu anh'ten oğlu Kays, kızı Halde ve Halide, Abdurrahman bin Ali bin Şeyban ve Abdullah bin Bedr hadis nakletmiştir. Talk bin Ali'nin rivayetleri Abdurrezzak bin Hemmam, Ebu Bekir İbni Ebu Şeybe, Ahmet İbni Hanbel, İbni Mace, Ebu Davud, Tirmizi, İbni Huzeyme ve İbni Hibban gibi ilk dönem muhaddislerinin kitaplarında yer almış olup, bunları Ahmet İbni Hanbel El-Müsned'inde, Taberani ise El-Mucemül Kebir'inde toplamıştır. Şüphesiz ki en doğrusunu Allah bilir. Allah onlardan razı olsun.